Evet arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Oyuna giriyorum. Ya da bu oyuna girmeyeceğim. Arkadaşlar başka bir oyuna giriyorum. Bu Minecraft'a gireceğim. Bu daha da güzel arkadaşlar çünkü. Ha bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazın. Yani kısacası her ne varsa güzel olan her şeyi yapın. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar oyun açılışı böyle. Baş, basıyorum. Arkadaşlar ben şu an e, deneme sürümünü oynuyorum. Minecraft de, deneme sürümü. Kolay yapıyorum arkadaşlar. Ben o kadar da iyi değilim çünkü Minecraft'ta. Oluştur diyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Ee, İsrail mallarını satın almıyoruz. Filistin'e destek veriyoruz. Yerli malı yiyelim, yerli malı yiyelim, yerli malı tüketelim. Bunu sözü unutmayın. Arkadaşlar burada öğretiyor da benim öğrenmeye çok da ihtiyacım yok arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Oraya baktım. Oyun kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> en tepeye çıkıverdim. <laughs> Evet arkadaşlar çok güzel. Karpuz. Karpuz. Denemeyi başlatmıyorum. Başlatmıyorum. Arkadaşlar şimdi burada bekleyin. Sizi ben bekleteceğim. Hemen geliyorum.
Arkadaşlar geldim. Hemen karpuzu, hemen bir yemek alalım. Arkadaşlar bu bizim için çok önemli. Arkadaşlar yemek bizim için çok önemli. Aç kalırsak açlıktan ölürüz. Ama yaratıklara da ölebiliriz yani. Oyuna başlıyoruz. Evet arkadaşlar, taş devrine hemen geçiyorum. Tamam, bu, bu kadar tahta yeter herhalde. Bu kadar küçük yeter herhalde. Taş devrine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir, bir, bir tane bundan yapıyorum. Bir tane şey masası. Birazcık da alıyorum. Şimdi eşya masasını buraya koyuyorum. Bas, tıklıyorum. Ondan sonra ilk yapmamız gereken arkadaşlar kazma. Kazma. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir taş kazalım. Oo, burada da taş varmış. Oo arkadaşlar. Çok iyi. Direkt taşlarına geçtik yani. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle taş kılıcımızı yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar ben baltaya gerek duymuyorum. Hop. Arkadaşlar doğduğum yeri geride bırakıyorum. Çok güzel bir koyun buldum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada bir tane daha var. Çok güzel. Çok güzel bir şans.
Evet arkadaşlar, burada bir koyun daha var. Ama bir yavru. Yavru olanlara hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar benim buraya girmem gerek. Buraya arkadaşlar su yolundan girebiliriz. Başka hiçbir şekilde giremeyiz. Hop. Hop bakın. Arkadaşlar şöyle bayağı bir taş kazayım. Taşa ihtiyacım olur. Arkadaşlar altlar çok fena. Demir buldum arkadaşlar. Hemen bir taş şöyle taş kazma yapmalıyım. Demir çok önemli. Arkadaşlar üç tane demir buldum. Evet arkadaşlar. Oo, burada kömür de var. Arkadaşlar şov yapıyoruz. Arkadaşlar çok iyi ya. Arkadaşlar buradan çıkmaya da bilirim. Arkadaşlar anlayacağınız çok fena. Ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum.
Arkadaşlar, nasıl olabilir bu? Ben öyle bir şey yapmadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyun hileci, ben on, ben zombiye vurmuştum. İsterseniz videoyu geriye alın ve bakın. Ben zombiye vurdum. Zombinin geri gitmesi gerekti. Arkadaşlar, bu ser, bunun ser, bu serinin devamı gelmeyecek. Başka bir seri için ee, like atın. Ev yapma serisine devam etmemi istiyorsunuz. Ev yapma serisinde arkadaşlar ee, evimde her geceden her geceden geceden geceye zombilerden, yaratıklardan kurtulmaya çalışacağız. Arkadaşlar, bu video bu kadar da hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Bay bay. Kendinize